Merhaba, kanalım Yağmur Renklerine hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa ziyaret ediyorsanız ben sadece çocuklara yönelik videolar çekiyorum. Bu bugünkü gibi kendin yap videosu da olabilir, kolay resim çizme videosu olabilir, gençlere yönelik film, kitap öneri videoları da olabilir. Bugünkü projemiz mukavva kartonundan hazırladığım bu organizer. Bunun içerisine okul eşyalarınızı koyabilirsiniz, tokalarınızı koyabilirsiniz ya da diğer başka malzemelerinizi veya kendi yap projeleri için kullandığınız işte bantlarınızı falan koyabilirsiniz. Ben tam bu boyutlarda yapılması için size ölçülerini paylaşıyor olacağım ama siz isterseniz bunu keşfederek büyütebilirsiniz. Farklı organizerlar çıkartabilirsiniz bu şekilde. Organizer diyorum ama aslında düzenleyici olarak kullanmam lazım ama bazı şeyler böyle alışkanlık yapıyor maalesef. Türkçemizi bozuyoruz. Düzenleyici diyelim, tamam mı? Yorumlarda organizer demeyelim, düzenleyici diyelim. Eğer bu mini çekmeceyi beğenirseniz beğeni basmayı unutmayın. Ve diğer videolarımı kaçırmamak için abone olursanız da çok sevinirim. Ve şimdi gelin size bu organizer'ı değil, bu düzenleyiciyi nasıl yaptığımı göstereyim. Dış kısmın ölçüleri üst ve altta kalan kısımlar 20 santime 10 santim 2 tane olacak. Arka kısım için 20 santime 5 santim bir tane. Sağ ve sol yanları için 10 santime 5 santim olan 2 tane. İç kısmının ölçüleri ise dış kısma göre yarım santim daha küçük olacak. Çekmecenin iç alt kısmı 19,5'a 9,5. Ön ve arka kısmı 19,5'a 4,5 2 tane. Sağ ve sollar için de 9,5'a 4,5 2 tane hazırlıyoruz. Şimdi aslında silikon tabancasıyla yapmak en güzeli ama silikon tabancam yok, neyle yapabilirim diyenler için ben önce tutkalla denedim. Tutkalla olmadı. Uhum da bitmişti. Ben de çift taraflı bantla yapmayı denedim gördüğünüz gibi. Ama çift taraflı bantla yaparken iç kısmında böyle yapışkanlığı hala etkin olan parçalar kalmasın. Çünkü çekmeceyi içine soktuğunuzda bu sefer ona yapışıp kalır. Çekmeceyi geri çekemezsiniz, olmaz. Koli bandı ile de böyle dışını içini böyle güzelce sağlamlaştırın. Yani mantık olarak bu şekilde ben silikon tabancasıyla devam ediyorum. Evet, dış kısmı tamamladık. Şimdi çekmeceye çekilecek tarafına geldi sıra. Tekrar hatırlatıyorum, tutkal kullanmayın. Uhu veya onun gibi daha güçlü ama böyle katı bir kıvamı da olan yapıştırıcılar kullanabilirsiniz. Yani mesela stick yapıştırıcıyla olmaz. Ve dış tarafından koli bandı, para bandı, kağıt bant gibi bantlarla da sağlamlaştırmak şart.
Evet, süsleme zamanı geldi. Ama şöyle bir sıkıntı yaşadım. Ben grafon kağıdıyla yapmayı denedim. Hani daha ucuz olsun dedim. O daha uygun fiyatlı diye. Maalesef olmadı. Yapıştı kaldı, çirkin bir şey oldu. Onu sökmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi iğrenç bir görüntü var ekranda. Ben de sonra bunu el işi kağıdıyla kaplamaya başladım. Çekmecenin iç tarafı el işi kağıdıyla gördüğünüz gibi. El işi kağıdı yerine A4 kağıdı da kullanabilirsiniz. Fon kartonu da kullanabilirsiniz. Ama ince yapılı grafon kağıdı gibi bir şey kullanmayın. Köşeleri biraz çirkin oluyor. Bu durumda da renkli, parıltılı bantlarınızı kullanabilirsiniz. Ama eğer sizin böyle bandınız yoksa o zaman yine el işi kağıdıyla orayı güzelce kapatmaya çalışabilirsiniz. Bu arada çekmecenin dış kısmını kendinden yapışkanlı folyo ile kapladım. Aslında çekmiştim ama kaydı bulamadım. Neyse, zaten kaplama işi çok da gösterecek bir tarafı yok. Şimdi bu çekmece nasıl açılacak? Ona bir kulp lazım değil mi? Bir kulp yapmam gerekiyor. Böyle bir kartonu ben böyle küçük böyle katladım falan filan, böyle elimde oynuyorum görüyorsunuz. Pek de belli değil ama anladığınız böyle bir şeyi kalın bir hale getirin. Sonra onu güzelce kaplayın. Benim kapladığım gibi herhangi bir malzeme olabilir burada. İşte stickerlarınız, yani etiketleriniz, mücevher etiketleriniz falan varsa onlarla da böyle güzelce süsleyebilirsiniz. O kulbu güzel böyle bir yapıştırıcıyla yapıştırın. Sağlam olsun. Çünkü onunla güç abanacağı için kopabilir. Silikon tabancanız varsa en iyisi o olur. Barbie bebeğin eşyaları gibi renkleri oldu. Bu arada Barbie bebek eşyaları yapsam izler misiniz? Umarım bu mini çekmecemi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca yeni bir Instagram sayfası açtım. Orada bu videolarda yaptıklarımı ve onların dışında daha farklı projeleri de tasarlayıp uyguladığım ve sattığım bir sayfa var. Eğer merak ediyorsanız orayı da takip edebilirsiniz. Renkli tasarım kırtasiye oranının adı da hepinizi iki Instagram hesabıma da bekliyorum. Öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.